Değiştik derken Mondial'i henüz satmadık. Yalnız satacağız Mondial'i. Şöyle NK 250'yi aldım. Kamera açısı nasıl vallahi hiç bilmiyorum. Ayarladık şöyle. Motoru 2 gün önce aldım. Daha 150 kilometrede şu an. Şöyle Koray'la biraz turlayacağız. Koray'da da şu an scooter var. 150'lik. Eski Antalya videolarından bilenler bilir. Orada CBR 250 vardı ikimizde de. Şimdi şöyle bir Artvin tarafına doğru bir turlayacağız. Motorun da rodajı olsun falan filan diye biraz gezeceğiz. Motora alışacağız. Motor hissiyat olarak tabi Mondial'dan sonra uçak gibi geldi. Bakalım bugün bir Artvin tarafına gideceğiz. Tabi 1000 kilometre olana kadar motoru çok zorlayamıyoruz. Rodajda olduğu için sakin sakin git gel. Nasıl yani? Nasıl arama modu diyor.
Arama modlarına basıyor hepsinde. Arama modu ne?
Bilmiyorum ki işte. Orada arama... <laughs> Kamera açıktır ha. Bakalım senin sesi alacak mı? Yani senin intercom sesi gelecek mi kameraya? Kameranın mikrofonu da hemen yanında. Ne bileyim. Ve 68'de gidiyorum şu an. Şu an tam 68 benim. Ya benim de 68. Evet, şu an SH 150'nin yokuş performansını görüyorsunuz tünelde. Borçka tünelinde çıkıyor Koray. Şöyle 95'te çıkıyor vallahi. Motorun kilometresi 204 oldu. Kameradan çok yansıyor mu bilmiyorum. Ekranda full açık ışığı. Şey kaçta oluyor hiç bilmiyorum vallahi. Rodaj 500'de falan herhalde. Çünkü 300 zorunluluğu yok demişti alırken kadın.
Artık 310'luğu yok dedi. Yani 500-750 arası muhtemelen rodaj bakımı olur diye tahmin ediyorum. Tabii çok şehir içi bir yer olmadığı için biz sürekli şehir içinde o kilometre yapmamız bir sene sürer. Mecbur böyle yola mola çıkıyoruz. Şöyle iki mod var, bilmeyenler için göstereyim. Şöyle sport modu diye geçiyor. Bu da güzel, fena değil. Biraz gözüm öbürüne alıştı, o yüzden şöyle eco modda kullanıyorum. Yani gidiş olarak bir şey değiştirdiğini sanmıyorum da ekranda var muhtemelen. Telefonu da bağladım. Şurada Bluetooth telefonun çekim şeyi, anten şeyi. Bir de şarj gösteriyor. Evet, biraz Borçka virajlarına girelim. Daha sonra yukarıda Artvin Borçka arası olan yollar var. Motorda kaydırmalı debriyaj var. Oo, buralar ne güzel yapmışlar lan. Ananın ağzı. Buraya yeni asfalt yapmışlar ya. Yoksa buranın yolları, virajlar güzeldi ama asfalt kötüydü yani eski. Kamerayı açtım da konuşuyorum öyle. Yok yok aslında ne fark ediyor. Evet, Koray'la Intercom'da konuşuyoruz bir yandan. Eski CBR'cı. <laughs> SH150 var Koray'da şu an. Vallahi hiç şey de çekmiyor. Bayağı da gidiyor ha o da. Yani bayağı ayak uyduruyor motor. Ama asfalt çok güzel olmuş Koray ha. Bu asfalt çok güzel olmuş. Ben yapıldıktan sonra gelmedim buraya. Yani lastikler bizim ikisi de orijinal Çin lastiğiydi ona göre. <laughs> Geç ısıttık bayağı ama güzel asfalt. Ya güven vermez ama çok iyi asfalta da kaymaz kolay kolay. Buranın asfalt. Sen bir de lastiği indirmişsin. Ha, olabilir. Kamerayı da nasıl ayarladım hiç bilmiyorum ha. İnşallah açısı uyuyordur yani. Mondial'e göre yapmıştım ya biraz. Bunda yere bakıyor olabilir. Onda bir yerde yazıyordu sanki senin motorda.
Tam güneşi de karşıya aldık. Kamera biraz şey gözüküyor ama. Güneş de karşıdan vuruyor ya. Arkadan vursa iyiydi ama gene de kötü çıkmıyor ya. Kamerayı çekiyor. Islakta hiç tutmaz. Ulan ıslakta ben Mondial'le şeyden bir ineyim dedim. Orijinal lastiği vardı. Artvin'e yukarı çıkmıştık da. Böyle bir şey yok. Vallahi korkudan öldüm inene kadar. Sabun gibi kayıyordu. Oradan nelerlikle indik var ya. Çok kötüydü ya. Yani kuru da güzel ısıtınca kolay kolay bırakmıyor ama yine de o giderken şeyi anlıyorsun yani lastiğin kalitesini. Ulan ortada ne var la, taş zannettim amına. Yaprak yaprak. <laughs> O şeye geldik ya, rampaya. Oğlum çok frene basıyorsun la. Ha, viraja girdin mi frene basma, sal gitsin. <clears throat> Bir de çok şey giriyorsun. Bak arkamdan gel de bir beni takip et. Gel arkamdan. Senin girdiğin, viraja girdiğin yer yanlış zaten. Direkt soldan dalıyorsun.
İyi, rüzgar yok ha. Sen şeyi de çıkarttın ama arı marı vurmasa üstüne. Ha, zaten şu an yatmış şekilde geliyorum. <laughs> Kamerayı açtım ama keşke en başta girmeden açsaydım. Şu an açık ya. Aynen. Ya şu <laughs> şeyler güzel, o Borçka'ya yaklaşırken ki virajlar vardı ya, oralar güzel. Evet, burada bir drone çekimi yaptık. Atabilirsek onu da videoya ekleriz. Şimdi devam ediyoruz. <laughs> O çekmeyi ya mecbur basaydı ha. Oy, ne sardı ha. Gaz verdikçe dumanı bastı ama. <laughs> Yapayınızı. Kontrol ettik taşıdı. Aynen. Mecbur geçtim, ne yapayım.
Ohoho. <laughs> Ay. Sağa keskindir. Biraz frene değil gaza bas. Dönecek motor. Burada da biraz sola keskin. Oha lan nasıl çıktı yola ya. Yok o şey yapmıyor. Sesin geliyor da rüzgar sesi ayrıyetten vuruyor biraz ama şey değil. Sıkıntı yapmıyor. Burası da biraz sola keskindi. Ha bu kaydırmalı debriyaj olayı süper ya. Ulan rüzgar kesildi ya. Geç geç. Oho.
<laughs> Oy, demir var ya bir parmak oraya. Ha. Bir parmak var kıvılcım tökecek. Ananın ağzı bunu. O taraftan vuruyor da. Burada hep duruyorlar, balık mı tutuyorlar acaba?